Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Glyde nasıl açılır onu göstereceğim. Karşımda Glyde var şu an gördüğünüz gibi. E, bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. O yüzden e, oyundan çıkıyorum şimdi. Size de bir ekran gelecek. E, gidecek, geri gelecek. Ben iki dakikada açacağım. Çıktım oyundan. E, şimdi arkadaşlar e, yapmanız gereken şey, oyunu ilk önce bir tamamen sıfırlayacaksınız. E, önceden oynadıysanız oyunu tamamen sıfırlayacaksınız. Oyunu sıfırladıktan sonra iyi son yapmaya başlayacaksınız. Şimdi e, iyi son yapmak için de sadece bağışlaya bağışlaya ilerleyeceksiniz. Sizde ekran gelmiş olması lazım. Bakalım. Evet. Ben en son buradaydım. İyi son yapıyordum. Bakın köpeği falan sevdim. Böyle şeyler oluştu. Buradan arkadaşlar Papyrus'un bulmacası var. Hızlıca yapıyoruz. Zaten bundan sonra bitecek o kısım. Pasifistle böyle geliyoruz. Pasifist yapa yapa. Bu biraz zorlayıcı bir iş. Ama yaparsanız gayet güzel oluyor. Biraz kibirli bir canavar. Gidelim. Şimdi burada geyik çıkabilir. Aynen. Buradan dekoru boz diyoruz. Toby Dog var. Onu da çıkartacağız. Tamam. Buradaki bir oda var böyle. Bu, bu odanın sonunda bir tane kapı var. Bu kapıyı açınca Toby Fox'u görüyorsunuz. Bu da bir easter egg. Bunu da çekebilirim isterseniz. Ama bunu yapmak için iyi sonda e, şey çıkıyor. Bir tane e, özel teşekkürler diye bir fight var abi. Herkes, isimler sizin üstünüze doğru geliyor. O isimlerin hiçbirine dokunmazsanız e, oyuna geri döndüğünüzde bu kapı açık oluyor. Reset atmadan devam ederseniz iyi sona. E, bu da böyle bir easter egg. Neyse. Burada gezerek o şeyi çıkartacağız. Glyde'ı. Burada full takılın abi. Böyle de yapabilirsiniz. Çok uzun bir iş değil. Mantarlara hiç ellemeyin, dokunmayın mantarlara. Sadece böyle şey yap, böyle de durabilirsiniz. Ama hareket etmenizi öneriyorum. Hareket edince daha kolay çıkıyor. Yaklaşık bir dakika, iki dakika sonra falan çıkacak. E, çünkü biraz kısa sürüyor çıkma. Ay şey. Çünkü biraz uzun sürüyor çıkması. Normal canavarlara göre böyle takılın ama burada çıkacaktır o illa. Bu arada size bilgi, kötü sonda falan çıkmıyor. Denemeye çalışmayın. Normal sonda da çıkmıyor. Sadece iyi sonda çıkar. Bu Glyde denen yaratık. Ee, o yüzden dediğim gibi denemeye kalkmayın. Olmaz. Yarım saat burada bekleseniz bile çıkmaz Glyde. Ve fight'ı biraz zor. Bir de canımız yirmi olduğu için.
Bir de So Sorry'yi de çekmeyi planlıyorum. So Sorry de basit. Onun için de tarihi değiştirmeniz gerekiyor. Windows on için tarih değiştirmeyi göstereceğim size. Ona göre siz de ayarlarsınız. Bilgisayarınız Windows on ise, Windows yedi ise de çok benziyordur diye düşünüyorum ama gene de ben gösteririm. Ee, denemek isterseniz yaparsınız. So Sorry de iyi son istiyor diye biliyorum. Bu iyi son hesabımdan devam eder. So Sorry'e kadar gelirim. Oranın videosunu size çekerim. Daha bu arada Papyrus Fight'a gelmedim, haberiniz olsun. Papyrus Fight'tan önce. Papyrus Fight'a geldikten sonra zaten buraya gene geliniyor diye biliyorum ama Papyrus Fight'tan önce olursa daha iyi olur. Hem daha basit olur. Çıktı. Glyde üzerine çullanıyor. Bakın iki üç dakikadan sonra sonunda çıktı. Eylem. Buna alkışlayabiliyoruz. Hiçbir şey yap hiçbir şey yaparsak hiçbir şey olmuyor. Böyle yapabiliyoruz. Alkışlayabiliriz. Ben alkışlayacağım. Full alkışlayacağız. Yani ben öyle yapacağım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Saldırıları biraz göz, göz acıtıyor, acıtıyor. Tekrar alkışlıyorum. Peki. Alkışladım. Bu da e, bir süre sonra giden bir boss. Böyle diyelim. Hmm, hiçbir şey yapalım. Tamam, şimdi alkış yapacağız. Bu arada ben de şansa deniyorum ha şu an. Pek bildiğim bir şey yok yani. Boss fight hakkında. Ama işte dodge'lamaya çalışıyoruz. Goril gibi alkışladık şu an. Helal bize. Tamam aga. Canavar şekeri yiyelim. Şu saçma saldırıyı yapma da yeter. Heh. Glyde yansımasını görüyor ve kıskanıyor. What? Örümcek donatını yiyelim. Tıp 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 tı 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 tı. Bunu öldürerek de, ay vurarak da öldürebilirsiniz ama ben pasifist yapacağım için yapmıyorum öyle bir şey. Bir de biraz hiçbir şey yapalım. Yani yapmayalım bir şey. Hiçbir şey yapalım ne ya? Alo diyor.
Dondurmam kaymak. Tüm yemeklerim bitirdi şerefsiz ya. Dur. Hasar yemeyeyim be. Bir tane daha yemeyeyim. Hiçbir şey. Ve yendik arkadaşlar. yüz yirmi gold veriyor ve ağladı. Aga be, ağlıyor. yüz yirmi gold bu arada boru değil. <laughs> Bunu size söyleyeyim. Yani e, gold'a ihtiyacınız varsa da pasifistteyseniz böyle item falan alacaksanız da burada böyle takılın iki üç dakika. Ondan sonra Glyde karşınıza çıksın. Hem size nasıl geçileceğini de öğrettim. En başta alkışlıyorsunuz abi bayağı dört beş el. Ondan sonra hiçbir şey yap- yapıyorsunuz. E, ondan sonra da sinirleniyor. Oğlum hani alkışlıyordun niye bıraktın diyor. Öyle yapa yapa devam ediyoruz. Ondan sonra e, en son Glyde geçiliyor. Bağışlamanıza falan gerek yok. Sakın bağışlama yapmayın. Sadece eli zorlaştırırsınız. Burada Sans kardeşimiz ışınlanıyor. Her neyse, kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz e, aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Video işinize yaradıysa da e, yorum bırakabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.